Evet arkadaşlar, kanalımda yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün Türk yemeklerinden bahsedeceğiz. Umarım aç değilsinizdir. Açsanız da bana ne olursunuz kızmayın. Evet, bakalım Türk yemeklerinin İngilizcesi neymiş? İlk yemeğimizle başlayalım arkadaşlar. Döner kebap, dönerin İngilizcesi. I had a delicious döner kebap for lunch. Öğle yemeğinde lezzetli bir döner yedim. İkinci yemeğimiz benim de çok sevdiğim bir yemek. Lahmacun, Turkish pizza. Lahmacun is often referred to as Turkish pizza. Lahmacun genellikle Türk pizzası olarak adlandırılır. Üçüncü yemeğimiz mantı. Turkish dumplings deniyor arkadaşlar. Dumpling genelde uzak doğuda kullanılan, Çin'de özellikle yaygın bir yemek türü. Yine mantı gibi aynı. Hatta Kore'de de mandu deniyor mantıya. Bizde de Turkish dumplings diye çevirebiliriz. Turkish dumplings are usually served with yogurt and garlic. Mantı genellikle yoğurt ve sarımsakla servis edilir. Diğer bir yemeğimiz börek. Pastry with filling. Buradaki with filling dediğimiz arkadaşlar içi dolgulu demek. Siz burada neyle yaptıysanız bakın İngilizce cümlemize bakalım. She made a pastry with cheese filling for breakfast. Bakın burada peynir dolgulu yapmış. Siz buraya spinach filling, meat filling gibi neyle yaptıysanız doldurabilirsiniz. Kahvaltı için peynirli börek yaptı. Diğer bir yiyeceğimiz menemen, kahvaltıların vazgeçilmezi. Turkish scrambled eggs with tomatoes. Scrambled eggs de deniyor bazen. Menemen is a traditional Turkish breakfast dish. Menemen geleneksel bir Türk kahvaltısı yemeğidir. White bean stew, kuru fasulye demek arkadaşlar. White bean stew is often eaten with rice in Turkey. Türkiye'de kuru fasulye genellikle pilavla birlikte yenir. Rice pilaf, pilavın çevirisi arkadaşlar. The chicken was served with rice pilaf. Tavuk pilavla servis edildi. Evet, diğer bir muhteşem yemeğimiz İskender Kebap. İskender Kebap'ın İngilizcesi İskender Kebap is topped with tomato sauce and yogurt. İskender kebabın üzerine domates sosu ve yoğurt konur şeklinde çevirebiliriz. Evet, diğeri bir sokak lezzeti. Sesame bagel, simit, Turkish bagel hepsi kullanılıyor arkadaşlar. Simit is a popular street food in Turkey. Simit Türkiye'de popüler bir sokak yemeğidir.
Stuffed flatbread, gözlemenin İngilizcesi arkadaşlar. Gözleme is usually filled with cheese, potatoes or spinach. Evet, gözleme genellikle peynir, patates ya da ıspanakla doldurulur. Diğer muhteşem yemeğimiz stuffed bulgur balls. Kibbeh de deniyor arkadaşlar. İçli köftenin İngilizceleri bunlar. Stuffed zaten bir şeyi doldurduğumuzda stuffed dolma deniyor mesela, işte doldurulmuş anlamında. Burada bulgurla yapıldığı için bu şekilde söylenmiş. Stuffed bulgur balls are often served at special occasions. İçli köfte genellikle özel günlerde servis edilir. Evet, pidenin İngilizcesine baktığımızda arkadaşlar Turkish flatbread pizza şeklinde çevirebiliriz. Pide is sometimes called Turkish pizza. Pide bazen Türk pizzası olarak adlandırılır. Fish sandwich, balık ekmek arkadaşlar. You can find fish sandwiches near the Galata Bridge. Galata Köprüsü civarında balık ekmek bulabilirsiniz. Evet, diğer o iştah kabartan yemeğimiz zeytinyağlı sarma. Stuffed vine leaves. Bakın arkadaşlar, yine doldurulmuş dediği için stuffed kullanıyoruz. Stuffed vine leaves are a popular meze in Turkey. Zeytinyağlı sarma Türkiye'de popüler bir mezedir. Spicy raw meatballs, çiğ köfte. Aslında meatball burada genellikle yuvarlak köfteler için kullanıyoruz ama bunun için de kullanılıyor. Raw normalde çiğ demek. Fakat çiğ et kullanıldığı için biz bunu söylüyorduk. Artık dışarıda dükkanlarda satılmadığı için biliyorsunuz etsiz yapılıyor. Spicy raw meatballs are now often made without meat. Çiğ köfte artık çoğunlukla etsiz yapılıyor. Evet, biraz da tatlılardan bahsedelim. Baklava, baklava diye değişmiyor. Baklava is a sweet dessert made with layers of phyllo and nuts. Baklava, yufka ve fıstıkla yapılan tatlı bir tatlıdır. Yani buradaki tatlı dediğim şekerli bir tatlıdır aslında. O anlamda kullanıyoruz. Künefe, künefenin İngilizcesi arkadaşlar. Künefe is a hot dessert with cheese filling and syrup. Künefe peynir dolgulu ve şerbetli sıcak bir tatlıdır. İştahınız umarım çok açılmamıştır arkadaşlar. Turkish Delight, bunu bildiğinizi düşünüyorum. Lokumun İngilizcesi. Turkish Delight comes in many flavors such as rose or lemon. Lokum, gül veya limon gibi birçok çeşitte bulunur.
Evet. Noah's Pudding, aşurenin İngilizcesi arkadaşlar. Bu Nuh'un gemisiyle alakalı. Noah's pudding is made from grains, legumes and dried fruits. Aşure, tahıl, baklagil ve kuru meyvelerle yapılır şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz yemek hangisi? Buradan ben açıkçası Türk mutfağı hayranıyım. Bayılıyorum, birçok ülke gezmeme rağmen Türk mutfağını gerçekten çok seviyorum. Sizin favori yemeğiniz hangisi? Yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.